Gaziantep Şehit Kamil 2 kombi bayisi. Arkadaşlar şu an Otel Birkent Diyarbakır'dayız. 2 kombi petek uygulamasını yaptık. Şu an peteğimiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi ısısı 47-48 bu derecelerde. Burası otelin lobisi.
Sinirden o zaman gittim.
Buradaki de ikinci uygulamamız. Isını şu an görüyorsunuz 51 derece. İçten verdiği sıcaklık gördüğünüz gibi 43 derecelerde. Gaziantep Şehit Kamil 2 kombi bayisi. Şu an Diyarbakır Birkent Otel'deyiz. Arkadaşlar lobiyi göstermiştim. Şu an ikinci kata çıkıyoruz. İkinci kat uygulamamızı göstereceğim. Arkadaşlar burada 6 oda var. Üçüne uygulama yaptık, üçüne yapmadık. Şu an petek ısımız 44 derecede kapanmış. Isısını görüyorsunuz. İçten verdiği sıcaklık 41 derece. Bu birinci uygulamamız. Bu ikinci uygulamamız. O da kapanmış. Görüyorsunuz şu an herhangi bir şekilde tüketimi yoktur. Ama ısısı 45 derece. İçeriden verdiği sıcaklık ise 40 derecede. Birkent Otel Çelebi abiye hayırlı olsun.